Merhaba arkadaşlar. Bugün harika, çok eğlenceli bir oyun anlatıyorum. İsmi Son Kale. Resmen bayıldım ya. Son Kale, Son Kale. İçini açtığımızda neler mi var? İşte bakın bunlar var. Bir kale, iki tane çekiç ve burada görmüş olduğunuz platform var. Bu platformdaki şeyleri arkadaşlar biz dizdik sizin için de. Normalde şöyle. Bunlar şu şekilde şunlardan oluşuyor arkadaşlar. Bakın bunların her biri birer sanki bal peteğini andırıyor değil mi arkadaşlar? Ve bunlar yani altıgen altıgen bal peteği gibi. Şöyle bunları çok kolay koyuyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle şöyle yerleştiriyoruz. Zaten yerleri çok rahat giriyor. Diğerleri nerede? İşte burada kalmışlar. Hemen onları da takalım ve oyunumuza başlayalım. Dizilimini de gösterdik. Şimdi bunu şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Üzerine kalemizi koyuyoruz. İki oyuncuyla oynanıyor arkadaşlar. Ve bu çekiçlerle görmüş olduğunuz platformdaki şu plastikleri böyle böyle dik düşürüyoruz. Bir oyun sırayla tabii yapıyoruz bu işi. Evet. Bakın. Aa, işte düşürdüğümüz zaman oyun bitiyor arkadaşlar. Çok kolay bir oyun. Önce taş kağıt makas yaparak kimin önce başlayacağına karar verelim. Hazır mıyız?
Tamam.
Evet, şuraya getir elini. Taş, kağıt, makas. Taş kırdı beni. O zaman sen başla. Tamamdır. Şu tarafıyla yapsam ne oluyor? Ah evet. Evet, bir hızlıca bir tane vurunca da iyi oluyormuş ha. İşte bu. Ay çok tatlı. Resmen bayıldım bu oyuna ya. İşte bu. Evet sayın seyirciler, çok heyecanlı. Bakalım kim devirecek? <gasps> Çok yakındı. Bravo sana. Ah, ah! Evet sayın seyirciler. Hala devam ediyor. İşte bu. Oh, çok heyecanlıyım. Ah, çok az kaldı.
Hadi.
Çok heyecanlıyım.
Yıkıl.
Hayır orayı. Hayır. Tebrik ediyorum.
Harika bir oyun çıkarttın. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl diziyoruz hemen gösterelim. Evet, şöyle geldik. Hazır mıyız?
Evet.
Başla. Hemen dizelim. Diz hadi. Önce bunların hepsini böyle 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 içine doğru istediğiniz böyle karışık olarak da koyabiliyoruz. Karışık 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 kuruşuk karışık kuruşuk da koyabiliriz. En son bunları düzenleyeceğiz zaten. Hazır mıyız?
Evet.
Harikayız. Bravo bize. Bravo. Tek kelimeyle bravo.
Eminim. Eminim sen kazanamazsın.
Bakalım göreceğiz. Hadi bakalım. Evet. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Çok yavaşız. Biraz daha hızlı. Evet sayın seyirciler. Gitgide oyunda pratikleşiyorsunuz. Daha da hızlanabilirsiniz. Hatta daha da fazla yenebilirsiniz. Ha ha ha. Evet. Şöyle geldik. Buraya taktık. Görüyorsunuz bunlar zaten yerleşiyor. Siz. Evet. Şöyle yapınca dik yerleşiyor. Çok güzel yapmışlar değil mi?
Evet.
Harika bir oyun. Bayıldım ben doğrusu arkadaşlar. Size de tavsiye ediyoruz değil mi?
Evet.
Biz oynarken acayip eğleniyoruz. Her seferinde farklı bir eğlence. Evet, işte bu. Son iki. Buyurun efendim. Bu şeref size ait. Ah! Harika. Evet, hazır mıyız?
Evet.
Çeviriyoruz şimdi bakın oyunumuzun tahtası. Bu tarafa doğru çeviriyoruz. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere.
Tirendaz Canlar, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.